Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e-futbola gireceğiz. Evet, çek kardeşim benim, çek. Yorumlara yetmiş yedi yazmayı unutmayın. Bu arada like atmayı, abone olmayı da unutmayın. Çoğu kişiyi görüyorum. Yani bir tane bile video paylaşmamış, seksen dört abonesi var. Yani ben o kadar video paylaşıyorum. Yani bir tane abonem tek var. Yani lütfen abone olun yani. Evet, bizim kadromuz böyle arkadaşlar. Şimdi gireceğiz. Takımları ezeceğiz, geçeceğiz. Şimdi çok iyi kadroyla birlikteyiz. Kadroyu kastım geldim. Geri çıkak. Şimdi haydi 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 kardeşim, seni mi bekleyeceğiz? Haydi ya. Hadi. Bir Fenerbahçe çıkar artık. Çık hadi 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 ya. İnternet mi çekiyor? Ya ne olmuş ya? E-Futbol Ligi. Şimdi. Gir gir çabuk çabuk, maça git maça git. Maça git oğlum ya. Zaten beş dakika video çekebiliyorum. Heh, Manchester United geldi. Bunu da ezip geçeriz. Bir şekilde. Geç geç kardeşim geç. Gel kardeşim. Dedelerim. Öyle. İntikam alacağız dedik. Buraya intikam almak için geldik. Şimdi. Aa, Manchester United'la başlıyor. Rudiger. Rudiger verdi Kimmich. Kimmich'ten topu kaptık. Mauro Icardi. Icardi. Icardi'den Rudiger aldı. Şimdi Maldivon verdi Neymar. Icardi, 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 Icardi gol! Icardi! Icardi, aman Allah'ım, o nasıl bir goldü? Icardi. Neredesin de Deko diyor. Şaka lan şaka. Oğlum bizim kaleci de iyi ya. Hadi hadi. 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 Mauro! Mauro! Icardi. Şimdi Icardi. Icardi. Icardi uzaktan bir şut. Messi tekrar denedi. Gol. Gol mu lan? Yok. Gol değil. Icardi vuruyor. Messi tekrar deniyor ve dışarıdan geçiyor. Neuer. Aa, Neuer var. Neuer.
Ya abi var ya ya. Bir topu kapamadık ya. üç dakika olmuş şimdi ya. Hep internet yüzünden ya. Ya of, kaleci ne böyle ya? Kaleci ne ya? Ya. Hadi hadi Neuer. Şov yapma bize. Bize daha iyileri lazım. Bize daha iyileri lazım. Bize daha daha iyileri lazım. Mbappe verdi paranı Ayhan Icardi. Ya Icardi bir gol atsın be. Icardi ya. Gol eyvah. Şimdi. Ay ne yapıyorsunuz oğlum? Ne yapıyorsunuz? Gole gidecekler. Ha. Icardi, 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 Icardi. Yapmayın beyler. Olmaz. Messi. Neuer. Messi gol. Messi gol. Dur öyle yapacağım dur. Bu sefer Messi kesinlikle atar. Messi. Messi kontrol. <laughs> Ya yapamıyorum ya. Gel oğlum. Ya Messi'ye verin Messi'ye, Messi'ye ya. Ya Messi abi bu kadar zor mu? Messi kontrol. Messi. Ya Neuer. Of. Bu ne, Neuer hep tutuyor ya. Boş konuşmalar siz anlıyor vallahi billahi tane. Dayımızı ağzını bir topla senin getiririm tanınmayacak hale. Atın konum gelsinler gelmiyor mu? Abdest versinler akıtak baba iki kuruşun umrum değil hepsi gel. Messi kontrol Messi gol! Messi! Messi! Bu neyin nesi? Messi! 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 Bu neyin nesi? Hadi bakalım. Messi gol! Messi gol! Lionel Messi. Ya hadi boş şov yapmayın burada ya. Ya bize çocuk izliyor. Hadi. Bitti. Hadi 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 hadi. Hadi. Ya geç.
Rudiger, Supang, Mbappe, Lionel Messi verdi Icardi'ye. Icardi verdi Mbappe. Mbappe. Neuer güzel çıkardı. Neuer ama işini biliyorsun Neuer. İşini biliyorsun Neuer. Şimdi Messi uzağa pas etti. Messi Rudiger. Sopay King. Mbappe. Mbappe. Rudiger son anda çıkardı. Hemen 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 hemen. Sopay Kick Mbappe. <laughs> Yine korner, yine korner, yine korner. Hadi hadi. Bas. Icardi koyuyordu. Hoppa Icardi. Icardi söylenmedi hiç. Ne oldu lan? Dur dur izleyeceğim. Orada ne oldu? Ya ya şansa bak abi ya. Bak beyler beyler. Hadi hadi gençler. Mauro Icardi look atladı. Mauro Icardi. Mauro Icardi. Oluyor gol oluyor. <laughs> Şaka şaka. Oğlum on dakika olacak şimdi ya. Çabuk ya. Şimdi on dakika olacak. Pasını ver. Atın şu maçı ya. Allah Allah. Biz burada beklememiz mi lazım ya? Abim videoyu bitireceğim. Videoyu bitireceğim yok. Ya. Baskava beyre. Beyre kime pas veriyorum ben? Icardi. Icardi. Neuer'e diyor ki oğlum sen ne ol? Neuer diyor ki oğlum sen Mauro Icardi'nin sakalının kılı bile değilsin lan. Baskava beyre beyre.
The goal
Baskava beyre.
after sixty-seven minutes is number Mauro Icardi.
Mauro Icardi look atladı. Kulübe dıdırba dıbılıta dıdıbılıta.
Oğlum üç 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 berabere kaldık. Mauro Icardi. Mauro Icardi. Mauro Icardi. Ne yapıyoruz beyler? Ay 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 ay. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Beğenmişsinizdir umarım. Yok, on dakika olacak zaten. Ben videoyu en iyisi kapatayım. Bay bay.